Der Tiger, II. Dünya Savaşı'nın son dönemlerinde Almanya'nın çöken cephelerinde görev yapan bir tank mürettebatının hikayesini anlatıyor. Hikaye, savaşın son günlerinde hem fiziksel hem de ahlaki olarak çökmüş bir dünyada geçiyor. Genç bir Alman subayı, efsanevi Tiger tankının komutanı olarak görev yaparken emirle vicdan arasında kalıyor. Film, savaşın anlamsızlığını, kahramanlıkla deliliğin birbirine karıştığı anları ve insan ruhunun sınırlarını gözler önüne seriyor. Başroller Daniel Brühl, Max Riemelt, Matthias Schweighöfer, Liv Lisa Fries, August Diehl, Tom Wlaschiha. Savaşın son günlerinde Tiger tankı mürettebatı Berlin'e geri çekilmek için umutsuz bir mücadele verir. Komutan Hartmann, savaşın anlamsızlığı karşısında emirleri sorgulamaya başlar. Mürettebat, sivilleri korumaya çalışırken bir yandan da hayatta kalmak için savaşır. Tank, düşman kuvvetleri tarafından kuşatıldığında Hartmann, tankı köprüde feda ederek geçişi kapatır ve yüzlerce sivilin kurtulmasını sağlar. Filmin sonunda Hartmann'ın fedakarlığı, savaşın ortasında insanlığın hala var olduğunu hatırlatır.